Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini yorumlara yazalım. Güzel takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Farklı tarifler arıyorsanız diğer tariflerime de göz atmayı sakın unutmayın. Tarifim için iki su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz ve iki tatlı kaşığı şeker kullanıyorum. Ve tabi mayamız da olmazsa olmaz. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanırsanız yarım paket kullanalım. Bütün malzemelerim özleşene kadar karıştırıyorum. Ve son olarak da beş su bardağı un ekliyorum. Yalnız undan una değişir, kontrollü olarak ekleyelim. Ben genellikle unlarımı fırınlardan almayı tercih ediyorum. Sizler de fırınlardan alırsanız yaptığınız poğaçaların, pişilerin daha yumuşak olduğunu fark edeceksiniz. Bu arada pişilerim ya da yaptığım ekmekler bir türlü kabarmıyor diyorsanız mutlaka ununuzu eleyerek kullanın. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Sert olsun istemiyoruz. Gösterdiğim gibi güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık bir hamur elde edeceğim. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olarak, beğeni ve yorum bırakarak, sosyal medya hesaplarınızda arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sonrasında hazırlamış olduğum hamurumun üzerine poşet geçirerek fırına atıyorum ve kabarmaya bırakıyorum. Fırınım ısısız. Tam olarak kırk beş dakikanın sonunda hamurum istediğim kabarıklığa ulaşmış durumda. Poşeti üzerinden çıkardım ve sonrasında hamurumu masama alıyorum. Yoğurmayacağım, sadece birazcık açacağım ve sonrasında keserek şekil vereceğim. Önce dikdörtgen bir şekil oluşturuyorum. Şekli eşit dağıtmaya özen gösterelim ki yaptığımız pişiler aynı boyutta olsun. Hamurumu açtım ve sonrasında geçiyorum hamurumu kesme işlemime. Hamurumu gösterdiğim gibi kesiyorum. Daha kabarık ve daha büyük olsun istiyorsanız ortadan ayırmaya da bilirsiniz. Sonrasında hamurum çok çabuk kuruyacağı için hemen bezeler haline getirerek un serpmiş olduğum masamın üzerine alıyorum. Bütün bezelerimi masama aldıktan sonra üzerini kapatacağım. Çünkü hamurum çok çabuk kuruyacak.
Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerine örtüyorum. İki tane bezemi şekil vermek için masamın üzerinde bıraktım. Hamurumu elimle biraz açıyorum ve sonrasında çırpıcımın sap kısmı ile delikler açıyorum. Elimle biraz genişletiyorum ve istediğim şekli artık vermiş oluyorum. Bütün bezelerim bitene kadar işlemi tekrarlıyorum. Ve tabii üzerini örtmeyi de unutmayalım. Üzerini örttüm ve on beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Gösterdiğim gibi inanılmaz güzel biçimde mayalanmışlar. Birazcık deliğini genişletebiliriz. Sonrasında kaşıkla gösterdiğim miktarda sıvı yağı tavama ekliyorum. Tavam biraz büyük bir tava. Ve kızdırmış olduğum yağımın içerisine hazırlamış olduğum ve mayalanmış olan pişilerimi ekliyorum. Kızgın yağ olduğu için maksimum elli saniye içerisinde kızarmış olacaklar. Kontrollü olarak pişirelim, yanmasınlar. Her iki yüzünün de iyice kızardığından emin olduktan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Çok çabuk kızaracakları için başından ayrılmayalım. Yiyen herkes gerçekten çok iyi kabarmış, hamurunu nasıl hazırladın diye sordu. Mutlaka tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesi. Ve artık pişilerim tamamıyla kızardı. Şimdi bunları kağıt havlu serdiğim bir tabağa alarak yağının biraz süzülmesini sağlıyorum. Artık pişilerim tamamıyla hazır durumda. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.